Bugün e, Gaziantep'te Bölge Kalkınma İdaremizin ve Bölge Kalkınma Ajanslarımızın Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki dokuz ilimizi Mezopotamya markası adı altında hedef pazarlara e, tanıtmak ve bölgemizin Mezopotamya markası adı altında e, markalaşmasını sağlamak amacıyla başlatmış olduğumuz çalışmanın değerlendirme toplantısını yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Bugünkü toplantımızın e, onur konuğu kıymetli Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Özgül Özkan Yavuz Hanımefendi. Kendisine bugün bu toplantıda bizlerle olduğu için e, şahsım, kurumum ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Tabii Güneydoğu Anadolu bölgesi e, tarih boyunca birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Bölgesinde birçok tarihi, kültürel, turistik, doğal, e, kültürel değerlere sahip olan, adeta bir açık hava müzesi konumunda olan Türkiye'nin en güzel, en gözde bölgelerinden bir tanesi. Bizim de bu markalaşma çalışmasıyla bölge kalkınma idareleri ve ajansları olarak amacımız bölgemizin hem nitelikli tanıtımını yapmak hem de bölgemizin dünyanın ve ülkemizin turizm gelirlerinden elde ettiği payını artırmaya çalışmak. Bu vesileyle hem istihdam yaratmak, hem yeni turizm yatırımlarını bölgemize kazandırmak, hem de bölgemizin turistler için bir cazibe merkezi, merkezi haline getirmek çalışmamızın en önemli hedeflerinden bazıları.